Selam hepinize. Mutlu sabahlar. Bugün biraz göz problemlerinden bahsedelim mi? Göz kuruluğu, gözlerde ani zoomlama ve odaklanamama. Bazen de baktığını sanki göremiyormuş gibi hissedebilirsin. Bunların birçoğu safra kesesinin ve safra kesesi meridyeninin dengesinin bozukluğuyla ilgilidir. Safra kesesi, kese, torba ne doldurduğuna lütfen bir bak. Öfkeden mi çalışıyorsun yoksa daha geniş görmeyi mi seçiyorsun? Şimdi safra kesesi meridyeni birlikte bir çalışalım, olur mu? Meridyen uzun ve biraz da dikkat gerektiriyor. Gözün hemen yanından, işte gözdeki sır bu. Safra kesesinin meridyeninin başladığı nokta gözün yanından kulağına doğru gelir. Yukarıda şöyle bir yuvarlak çizer ve kulağının arkasına kulak memene kadar iner. Tekrar yukarıya başına doğru çıkar, şu noktaya kadar gelir. Buradan tekrar başın yanından, arkasından, boynundan ilerleyerek kürek kemiğinin biraz dışına doğru gelir. Bedenin yanı gibi düşün. Bedenin yanından, koltuk altından dört parmak aşağıda bedenin içine doğru evrilir. İçe doğru gelirsin. İçte ne yaşıyorsun? Bir bak lütfen. Buradan karaciğere yakın gibi düşün. Buradan tekrar beline doğru bir hiza alır. Ve belin yanından bacağın dümdüz yan tarafından, dizinden aşağıya kadar dördüncü parmağında meridyen biter. Tekrar aynı hizayı takip ederek şu anda meridyende olan safra haline getirdiğin ne varsa bir bıraktık. Peki ne alacağız? Sağlığı, şifayı, güzelliği, mutluluğu, sevgiyi alacağız. Tekrar meridyeni doldur lütfen. Aynı hizadan takip ediyoruz. Dizin yanından, bacağın yanından, bel kemiğinden biraz içe doğru gir, yukarıya, koltuk altından, tekrar buradan yukarıya doğru al, omuz başından başına, başının önünden tekrar arkasına, kulak memene ve tekrar kulağının üzerinde bir yuvarlak çiz. Sadece göz değil, kulak da aslında safra kesesi meridyeninin etkisi altındadır. Kulağın üzerinden tekrar gözünde bitir. Meridyeni aynı yolakla tekrar kapat ve kendine dön, kendinde kal. Bu çalışmayı bedenin her iki tarafında yapıyoruz. Sabah akşam yapman senin için daha güzel olacaktır. Çünkü geceden getirdiğin, biriktirdiğin ne varsa yine safranın içinde, gün içerisinde topladığın ne varsa yine safranın içerisinde. Zehirlerimizi boşaltıyoruz bugün. Bedene zehir haline getirdiğimiz duygulardan arınıyoruz. Sevgi ve şifa ile kal.